Hizmet eyleyin.
Ja, ich sag doch ja.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah.
Himmet, himmet ve
Lokmalarınız kabul ola, muratlarınız hasıl ola. Ne niyetle gelmişseniz niyetlerinizi Hak Muhammed Ali dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyleye. Hayırlı evlat, hayırlı kısmet, hayırlı kazanç nasip eyleye. Evladınızı, ayalinizi, eşinizi, dostunuzu görünür görünmez, bilinir bilinmez, kazalardan, belalardan, güç yetmez afetlerden muaf eyleye.
Amin. Amin.
Kazalara kalkan, belalara bekçi ola.
Allah.
Harcadığınız her kuruşun başına bin bir sevap yazıla. Yüce Yaradan lokmalarınızı dergâh hizmetinde kabul eylediği gibi dileklerinizi, muratlarınızı dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle.
Amin.
Gerçeğe hü mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Amin.
Allah kabul eylesin.
Amin. Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Bu ama şeyi bıçakla kesmeyin.
Ağzınıza sağlık dede.
Lokmayı bıçakla kesmeyin.
Ağzınıza sağlık Musa.
Ha, buyurun.
Ne niyetle gelmişseniz Cenab-ı Allah'ım niyetlerinizi kabul eylesin. Dualarınızı kabul eylesin. Şansınızı güzel etsin. Çocuklarınıza sizlere sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. İnşallah size sağlık verir, huzur verir, mutluluk verir.
Şimdi
Burası Hevsi Aliye Mustafa Mergaçoria'da. Ee, buraya gelen insanlar, içten inanarak gelen insanlar gerçekten buranın bu şeyini alırlar. Ee, dualarını alırlar. Buradan sağlığını alırlar diye düşünüyorum. Allah'ım size sağlık versin inşallah. Dualarınız da kabul olsun. Niyazlarınız kabul olsun inşallah.
Olsun, gelince gel.
<clears throat>
Ben de yaptım.
Gel de lokma alın.
Evet. İnşallah.
Evet.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gel çocuklar lokma alın.
Allah emanet olun.
Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin. Sen bitir ama bunlar yansın.
Vay, lokma almıyor. Ha, aldınız mı?
Aldık aldık bırak.
Ha, tamam.
Allah kabul etsin.
Tamam, afiyet olsun. Vay ama sağ olasın.
Ben aldım bile.
Çocuklar çık. Nein, sen demin bana verdin. Gel.
Tamam sen yakıyorsan git.
Elen. Elen, Eren'e veriyor musun?
Oraya koyuyorsun.
Bir şey vereceğim.
Bırak. Aferin. Gel. Şimdi tamam.
Orada çak.
Kız klein, bitte.
Tam yap.
Bitte, bitte.
Tam yap.
Hüseyin abi, bu mezarlar
Öyle.
Burada mum, mum yakılıyor.
bizimkilerden mi yabancı mı? Hüseyin abi.
Ben e, Elen Bey'in
buyur.
Herkes mum yakıyor burada.
Bu kuzu mezarlar bizimkilerden mi yabancı mı? Ermeni mezarı mı?
Dua ediyor.
Burada bizimkilerden.
Hevsi Aliye Mustafa burası. Aliye Mustafa ve
Bizim. Eyvallah Allah.
Sanki
oğlu Ali.
Ha
Hem Ali oğlu Mustafa babası.
Bizimkiler böyle kuzu yapıyorlar mıydı?
o koç.
Bunların mezarları.
Koç yapıyorlar mıydı?
Mezarın birisi burada.
Evet. Yok, Ermeni değil.
Mezarın birisi de burada.
Genelde Ermeniler böyle
Baba ve oğul. Tam net bilmiyoruz hangisi oğul hangisi baba ama burada mezarları var.
Selçuklulardan kalan mezar.
Kızının da mezarı var burada. Bu aradaki de kızının mezarı.
Yani şu Alaaddin Kılıçlardan kalan başını Bahsediyoruz ya.
Ha.
E, mekanları cennet olsun.
Aslında Kuruş Baba'yı, Kuruş Baba'nın seceresini yazan adam.
Bizim de dedelerimiz oluyor bu mezarların, işte yatanlar dede oluyor bizim.
Kuruş Baba'nın anlatan adam. Alaaddin Keykubat Selçuklu hükümdarı.
Yani çocukları, torunları var burada.
Onların döneminde kalan işte Türkmenlerden kalan.
Bu torunudur e, şeyin Kılıç, Hasan Kılıç torunu oluyor.
Türkmenlerden bize kalan. Evet. Türkmenlerden.
O da bizim sahibimiz sağ olsun geldi bizde burada duasını verdi. Bu lokmaların e, lokma e, duasını verdiler. Teşekkür ederiz kendisine, sağ olsun.
Güzel bir ablam da. Ne lever bir
Bak dede ne yapıyor?
<laughs> Dedi seni çekiyor bak. E, kurban olayım sana.
Uygarım gel kurban.
Ya.